Sarı-kırmızılı takımın Alanyaspor maçı kamp kadrosu belli oldu. Sakatlığı sebebiyle üç maçtır forma giyemeyen Nijeryalı yıldız santrfor Victor Osimhen, yirmi altı Eylül Cuma günü oynanacak karşılaşmanın kadrosuna dahil edildi. Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında namağlup lider Galatasaray, yirmi altı Eylül Cuma günü saat yirmi sıfır sıfırda Corendon Alanyaspor ile deplasmanda karşılaşacak, O S I M H E N kadroda. Nijerya milli takımının Ruanda ile yaptığı maçta sakatlanan, ayak bileği bağlarındaki gerilme ve kanama sebebiyle İKAS Eyüpspor, Eintracht Frankfurt, Tümosan Konyaspor ile oynanan maçlarda görev alamayan Victor Osimhen'den sevindirici haber geldi. Nijeryalı yıldız golcü, Alanyaspor maçı kamp kadrosuna dahil edildi. Osimhen, teknik direktör Okan Buruk'un şans vermesi halinde, Alanyaspor'a karşı forma giyebilecek.